Kaza geçirdikten sonra ben tedirgin olup artık motor kullanmamasını kendisinden rica ettim. İnşallah böyle çalışmaya devam ederse çalışmaya ve her yıl Şöyle söyleyeyim, e, konu tamamen e, saptırılmış bir şekilde ilerliyor. Bunda ben öncelikle kasıt olduğunu düşünüyorum. Olayın e, medyada yansıdığı gibi yaşanmadığına dair zaten bizim e, ifadelerimiz de mevcuttur. Tamamen farklı şekilde e, ve gelişi güzel bir komplo olduğunu düşünüyorum. Zaten ilk ifademizde e, beyefendinin ayağı da sakattı, e, toparlayarak geliyordu ki biz bunu böyle bir şey yapacağını bilmiyorduk. Onu bilmediğimiz halde benim ifademde ya dedim alkollüydü ya da başka bir şey ama toparlayarak, sendeleyerek geliyordu. Benim ifa- ilk ifademde mevcut. Çünkü onlar ilk ifadeyi verirken araçta kamera olduğunu bilerek e, öyle bir şey verdiler. Aslında benim aracımda kamera yok. İkinci ifadelerinde de e, araçta kamera olmadığını anladıkları zaman ifade değişikliğine doğru e, bu şekilde ifadelerini değiştirdiklerini düşünüyorum. E, aslında e, benim eşim Dalaman e, narkotikte diye e, bildiriliyor. Aslında böyle bir şey yok. Eşim başka bir şubede görev yapmaktadır ve halen görevini onuruyla, gururuyla devam ettiriyor. Ben sekiz yıldır iş insanıyım. E-ticaret üzerinden bayan giyim mağazam var, restorantım var, ayakkabı, çanta. Hani sosyal medya e, kimileri çok kötü kullanıyor, kimileri bundan ticaret yapıyor. Ben sekiz yıldır sosyal medya üzerinden e, tanıyan bir kitlem var. Bunun üzerinden ticaretimi yapıyorum. E, devletime e, kazancımın e, devletime düşen payını vergi olarak ödüyorum. Bunların hepsi de yasal ve e, evraklarımız da var. Ama karşı taraf e, bu işin e, piri olduğu için herhalde çok iyi bildiği için e, Arife gününe denk getiriyor bunu. E, çünkü mahkemeler kapalı, her yer kapalı. Karşı tarafa hani bir evrak veya sizlere e, medyaya bir evraklar sunamıyoruz. Bunun için bayram sonunu bekliyoruz. Bayram sonunda vergilerim, vergi levham, işte e, mal beyanlarım, e, bütün her şey devletimde kayıtlıdır. Bu arada e, üç tane villam, iki tane aracım vardır. Şahsım adına, şirketim adına, şirket sahibi de benim. Benim olan da zaten eşimin, orası ayrı bir şey. Eşimin olan da benimdir her zaman ama ben bir iş insanı olarak farklı sektörlerde ödüllerimi de aldım.
Paylaşımlarını yaptım. Bunların hepsi e, mevcuttur. Burada çıkan asılsız haberleri kınıyorum ve hakkımı arayacağım. Hakaret, e, küfür, birçok şey dönüyor. E, bunların hiç hepsi asılsızdır ama insanlarımız çok çabuk galyana geliyorlar aslını öğrenmeden. Neden bir polis Maserati'ye binemez? Binebilir. Çünkü ben iş insanıyım. Bazılarının eşi yapar, e, karısı biner. Bazılarının karısı bir yerlere gelir. Ben bayan sektöründe iyi olduğumu düşünüyorum. Ve eşim de benim aracıma binebilir yani. Bu bir e, çok doğal bir şeydir. Konu tamamen de saptırılıyor. Madem beyefendinin ayağı kırık, neden gündemde ayağı değil de benim aracım? Neden benim eşim benimle bile poz verirken bir devlet memuru, güzel bir görevi var. Neden eşimin yüzü, ismi, soy ismi veriliyor? Bir ikincisi e, tabii ki kendini mağdur gösterecek. Karşı taraf ayağı kırıkken çocuğuyla fotoğraf paylaşıyor, çocuğunu kullanıyor. Peki benim çocuklarımın itibarı ne olacak? Bayram günü benim çocuklarımın duygusu ne olacak? Çocuklar sabahtan beri anne bak babam, anne bak babam, anne bak babam diyerekten çocukların arkadaşları bile video atıyor. Bunun da e, inşallah e, davasını açacağım. Tek mağdur olan e, kendiymiş gibi gösteriyor. Çünkü adamın mesleği buymuş yani. E, ama bu konuda da ben hakkımı arayacağıma inanıyorum. Motosiklet görevin, e, emniyetin motosikleti. Hatta en son kaza yaptı. Bunun görüntüleri de var. Kazadan sonra ben biraz da şeyim böyle korkarım. Dedim ki bir daha binmeyeceksin. Binersen hakkımı helal etmem. O da gitti. Dedi ki motoru ben teslim ediyorum. Araçla görevime devam etmek istiyorum dedi. Kazadan sonra o motosiklette emniyetinde e, bu şekilde bizim benim de olabilirdi. Eşimin de olabilirdi. E, eşimin duvar, e, kabarık dosyaları varmış. Şunu soruyorum ben. Yani herkese de bunu soruyorum. Bir insan iki bin on yediden beri narkotik şubede çalışıp, işte göçmen kaçaklığında çalışıp, dosyası kabarık olup halen de görevine e, bu şekilde devam ediyorsa önce bir de onu sorgulayın. Hesap veremeyeceğimiz hiçbir şey yok. Arabada benim, daha iyisini de alacağım inşallah.
Bu tarafa.
Ben avukat Fatih Uzun. Ramazan Bayramı'nın ikinci günü ailemle birlikte Dalaman'dan tatilden dönüşte İstanbul'a ilerlerken İzmir otobanında tatsız ve hiç hoş olmayan bir olayla karşılaştım. Bu olaya ilişkin gerekli bildirimlerde bulundum, şikayetlerimi yaptım. Şikayetler üzerine gerekli tahkikatlar başladı. Hem idari anlamda hem adli anlamda. Bu bir polis memurunun münferit yapmış olduğu bir yaralama olayıydı. Ancak kamuya şu an mal olmuş durumda. Zaman ilerledikçe bu olayın ne kadar vahim bir olay olduğu zaten süreç içerisinde ortaya çıkacak. Ve bu süreci ben ciddi bir şekilde takip ettiğim için, mesleğim gereği de takip etmiş olduğum için kamuyla zaten her aşamasını paylaşacağım.
Ve işin peşini asla bırakmayacağım. Böylelikle toplum en azından trafik teröründen kurtulmuş olacak belki benim sayemde. Benim ayağım kırıldı ama en azından bundan sonra başka insanların canı yanmayacak. Onun haricinde e, bu olay neticesinde şununla karşı karşıya kaldık. E, bu münferit bir olaydı ve kam- kamuya mal olmuştu. Ancak e, bu olay üzerinden e, maalesef e, emniyet teşkilatımıza ilişkin e, istenmeyen yorumlar yapılmakta. Bu olay emniyet teşkilatımızı bağlayan bir olay değil. Emniyet teşkilatımız binlerce kişiden oluşan bir yapı. Bu yapının içerisinde istenmeyen veya suça karışan insanlar mutlaka oluyor. Ama zaman içerisinde emniyet teşkilatımız gereken özveriyi ve duyarlılığı göstererek bu insanları yapıdan uzaklaştırıyor. Benim de e, ümidim en kısa sürede e, gerek İçişleri Bakanlığımız nezdinde gerekse Adalet Bakanlığı nezdinde gerekli e, işlemler yapılarak bu arkadaşın mesleğinden uzaklaştırılmasını ümit ediyorum. Olay dediğim gibi e, e, Dalaman'dan İstanbul'a seyahat ederken İzmir Otobanı'na girmiştim. İzmir Otobanı'nda e, önümde iki araç çok tehlikeli bir şekilde araç kullanıyordu. Bu araçların tehlikeli araç kullanmaları nedeniyle e, uzaklaşmak istedim. E, eşim de zaten rahatsız olmuştu. E, ve e, gerekli önlemleri, tedbirlerimi alarak selektör yapıp sağ sinyalimi vererek bu iki aracı geçtim. Geçerken maalesef öndeki araç e, aracını üzerime kırdı ve sonra benim peşimi bırakmadı. Sürekli trafikte e, fren yaparak, tacizde bulunarak, beni sıkıştırarak durmamı sağladı ve e, sağa e, çekmemi sağladı. Sağa çektikten sonra da e, aracımdan indim ve e, hani herhangi bir sorun yaşanmaması adına kendisine aklın başında mı, ne yapıyorsun, kendinde misin şeklinde uyarılarıma rağmen hiçbir şekilde konuşmadan e, yumruk attı. O yumruktan kaçmak isterken omuzlarıma basıp ayağımın içine tekme atarak ayağımı iki yerden kırdı. E, ciddi bir ameliyat geçirdim. Hala hazırda ayağım üzerine basmakta çok güçlük çekiyorum. Tedavimin süreci toplamda yirmi haftayı bulacak. Ee, dediğim gibi e, ameliyat sürecim ve hastane tedavi sürecim yaklaşık on günü buldu. Hala daha sağlığıma kavuşmuş değilim. Ee, sağlığıma kavuştuktan sonra e, e, bu süreci dediğim gibi daha iyi bir şekilde